2020 çiftçi için tam bir kabus olmuştur. Kuraklık yoksulluğun üzerine tuz biber ekmiştir. Az çok borcunu çeviren, durumunu idare eden çiftçi artık işin içerisinden hiç çıkamaz hale geldi. Hükümetin ortaya koymuş olduğu tarım politikası çiftçinin durumunu daha da kötüleştirdi. Eskişehir'den Kayseri'ye kadar karayoluyla seyahat eden birisi hiçbir tarım arazisinde hububat hasatı göremez. Bu yalnız Eskişehir için böyle değildir. Batman için de böyledir, Konya için de böyledir, Niğde için de böyledir, Aksaray için de böyledir, Nevşehir için de böyledir. Kuraklığın etkisi sadece hasata, tahıla göre değildir. Tüm tarım ürünlerinde böyledir. Şu anda olması gereken büyüklükte olması gereken şeker pancarı, ayçiçeği ve mısır da aynı durumdadır ve geçen yılki büyüklüklerinin, fiziki büyüklüklerinin ancak %30'u kadar, 40'ı kadar bir büyüklüktedirler. Dönem sonunda %7'lik köy nüfusu daha da düşecektir. Köylüler geçimlerini sağlamak için şehirlere göç edecektir. Bu şehirlerde yoksulluk demektir, işsizlik demektir, huzursuzluk demektir. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını doyuramayacak, zaten zorda olan millet daha da zora düşecektir. Artık paramız var ki ithal ediyoruz dönemi de bitmiştir. Çünkü artık paramız da yoktur. Köylüler, çiftçiler şahsa yönelik vergi affı istemiyorlar. Stok afları istemiyorlar, vergilerde indirim istemiyorlar. Onlar sadece emeklerinin karşılığını istiyorlar. Bunun sonunda onların alacakları ödül Türk milletini doyurmak olacaktır. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in ortaya koymuş olduğu tarım, bu kuraklık ve çiftçinin sorunları ile ilgili bir takım reçeteler şöyledir. Şu anda hasar tespiti yapılmalı ve ortalama verimin ne kadar altında ise bu hasar kaybı, verim kaybı, bunu hükümet karşılamalıdır. Eğer bu yapılamıyorsa arpa için 125 lira, buğday için 185 lira ve mercimek için de 140 lira dekar başına ödeme yapılmalıdır. Çiftçilerin borçları 2 yıl süreyle ertelenmeli, Bağkur primleri 1 yıl karşılanmalı. Elektrik giderleri ki çiftçinin artık günümüzde en büyük kalemidir. Elektrik giderlerinin hiç olmazsa %50'si karşılanmalıdır. Tarsim kapsamında olmayan, kuraklıktan yararlanamayan araziler Tarsim kapsamına alınmalı ve çiftçiler bundan yararlandırılmalıdır.